Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, dün Uzak Şehir yeni bölümü bizimle beraberdi. Peki kim Uzak Şehir'i izledi arkadaşlar? Uzak Şehir bu bölüm çok güzeldi. Haliyle Bora'nın yani diziye girdiği günden bugüne Bora ailesini açıkçası darmadağın ettiğini biliyoruz ve görüyoruz arkadaşlar. Peki Boran ne yaptı? Boran kendi kendini bitirdi arkadaşlar. Bora'nın yaptığı hareketler, tavırlar, şekiller kendini bitirdi. Bitirmesiyle yetmedi arkadaşlar. Ne yaptı? Cihan'ı ve Alya'yı birbirine bağladı. Önümüzdeki bölümde neler olacak arkadaşlar? Hemen şimdi size bahsedeyim. Önümüzdeki bölümde Boran artık tamamen Cihan'a karşı ve Alya'ya karşı bir nefret, kin duyarak bir düşman besleyecek. Haliyle araları çok kötü duruma gelecek. Ne olacak? Ecmel'le bir olacak ve Alya'nın Cihan'ın peşine düşecekler. Alya'yı ve Cihan'ı ayırmak için Ecmel'le birlikte plan yapacaklar. Plan üzerine yürüyecekler arkadaşlar. Peki başarabilecekler mi? Yine başaramayacaklar. Yine başaramayacaklar. Boran ne kadar Ecmel'le birlikte yürüse bile Cihan herkesle baş edebilecek durumda. O yüzden yani kendi kendini rezil etmiş olur açıkçası. Cihan Albora için ve Boran için ne yapıyorsa bir türlü yaranamıyor açıkçası. Boran'a yaranamıyor. Arkadaşlar bir de hani Kaya'nın ve Zerrin'in olayına şöyle geldiğimizde Zerrin artık bir kurtuluş yok. Yani bir kurtuluş yok derken artık Kaya ile birlikte evlenecekler. Ha bu bölüm değil bir dahaki bölüm, bölüm değil bir dahaki bölüm diye sonunda birleşecekler arkadaşlar. Peki İpek'e üzüldük mü? Çok üzüldük. Açıkçası ben de çok üzüldüm. Yani İpek'in bu duruma düşmesi, böyle olması İpek için üzüldük açıkçası. Ne yapalım? Sağlık olsun diyelim. Arkadaşlar peki siz en çok kim beğeniyorsunuz? Peki arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Cihan'ın ve Alya'nın birleşmesi sizi daha çok mutlu ediyor mu?
Yani bence beni mutlu et, buram mutlu ettiğine göre sizi de mutlu ediyor, ediyor diye düşünüyorum. Çünkü ikisinin birbirinin daha çok böyle sarılması, sevmesi bizi de sevindirmiş oluyor arkadaşlar. Haliyle seviyoruz biz. İkisini de seviyoruz. Kaya'yı da seviyoruz. Zerrin'i de seviyoruz. İpek'i de seviyoruz. Şöyle baktığımızda arkadaşlar Şahin'i de seviyoruz tabii ki. Şahin de iyi biri yani. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bize desteğiniz olmuş olur. En azından kanalımıza ve bize destek vermiş olursunuz. Bunları yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Böyle birlikte konuşalım, istişare edelim. Dizinin üzerine konuşmak insanın hoşuna gidiyor. Ben İbrahim Öztekin. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.